Olmaz nerede?
Ya hani olur ya Ceyhun böyle bazen patates çuvalı ağzına kadar dolar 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 dolar.
Ha, üşüttü tabii çocuk. Ne yapsın?
Geçmiş olsun.
Ya <laughs> şu tuvalet muhabbeti beni bayağı etkiledi. Enişte tuvalet nerede?
Koridoru çık sağda.
Danke.
Ben böyle olmayacak bir bakayım. Çok merak ettim ya. Evlatlarım benim ya.
Estağfurullah. Buyurun.
Bak baba bir bak. Şimdi midesi nasıl diyeyim size yani sanki midesinde bir tane birisi var, bir insan yaşıyor ve o insan çok fesat. Mide fesatı gibi yani. Ve en kötü huyu da abi sifon çekmiyor bu çocuk.
Baklavayı koymadınız mı?
Oğlum dur şimdi ya.
Uyanacak adam.
Ay bir naylon falan mı koysaydık buna ya?
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Maşuka Hanım.
Ay. Kandi. Ne oluyor?
Gitmeyin, yanımda olun diye ben.
Oh, wow. Oh. Borcunu vermeye geldin. You wanna kiss?
Evet, değmesin yağlı boya. Ay ne güzel operasyon oldu be.
Vallahi öyle oldu. Kando abimin alt dudağı dışında hiçbir kaybımız <laughs> yok.
Abi tablonun değeri 200, Tuncer 100'e okuturum diyor.
İyi.
Gene das. 1 milyon toplamak için bizim her hafta böyle iş yapmamız lazım abi.
Başladı gene bu ara gazları. Hadi çok, çok yoruldum.